Kafir de olsa, günahkar da olsa insanların acıları var. O acının üstüne bunlar söylenir mi?
Oradaki yaklaşım tarzında, yani isim vermelerde, mıntıka göstermelerde yanlışlık yapıldı. Ben bundan DGM'de ifademde de var, pişman oldum. O zaman da bildirdim. Pişman olmak da bir erdemdir.
Tabii ki.
Zaten bir fikir suçuydu, laf suçuydu ama 312 değiştiği halde yine bize uygulamadılar. O da ayrı dava.
Peki Allah göstermesin, yarın yine bir deprem olsa yine bunu söyler misiniz?
Ama bizim şeyimizle
Yer adı belirtmeden yine söyler misiniz bunu?
şu anda şimdi ben bu ayeti hadis değişmedi. Yine söylemek lazım ama her doğru her yerde söylenmez. Yani şimdi niye söyleyeceğim yani?
Yani insanların acılarına çünkü...
Acıları, ben ama şu anda acılara da teselli mahiyetinde konuştuk. Dedik ki orada onlar hiç alınmadı. Şimdi resmi tümüyle görünmediği zaman bir resim kesinlikle yanlış görülür o resim. Biz orada dedik mesela çocuk meselesi. O çok içime dert oldu. Biz orada işte bir gazetede bir yazar demiş ki ey Allah, işte ben de bunlardan galeyana geliyoruz işte. Mesele burada yani. Burada da bir altyapı var işte. Buna sebep olan suçlu olmuyor tabii. Kalkıyor ey Allah diyor işte gecenin üçünde kin kustun diyor. Allah'a kin isnat ediyor haşa. Sen inkarcı olabilirsin, kafir olabilirsin ama Müslüman bir toplum yani sen buna da bunun Allah'ına niye böyle konuşuyorsun ya? Ona da onu diyen olmuyor ama. O suç unsuru olmuyor, Allah'a konuşuyor. Diyor ki ey Allah diyor gecenin içinde kin kustun diyor. Bu işte gazetesi de belli, yazarı da belli. Araştırılırsa bulunur. Diyor hadi diyor öbürlerinin günahı var diyor. Çocuklardan ne istedin diyor. Allah'a da karşı böyle terbiyesizce konuşulmaz kadere karşı. Biz de bu sefer dedik ki bu çocukların ne günahı var? İlla ana babaların da günah olmuyor. Çocuklar da ana babalarına şefaatçi olur. Ana babaları üzülmesinler. Ahirette buluğa ermeden ölen çocuklar ana babalarını cennete götürecek. Böyle de bir şey var. Burada Kehf suresinde işte Hızır Aleyhisselam bir çocuğu öldürüyor. Bunu okuyoruz. Ve emmel gulâm, işte bu çocuk fekâne bebâ müminin, anası babası Müslümandı. Fakat bu çocuk büyürse Allah biliyor ki, Allah onu biliyor tabii, büyümeden biliyor. Yoksa Allah olmaz o zaman, o benden ne farkı kaldı yani. Ben de bilmiyorum yarın ne olacağını, o da bilmiyorsa o Allah olmaz böyle bir varlık. Bu çocuk büyüyünce kafir olacak, ana babası da iyi insan, onları da kafir edecek. Biz Mevla buyuruyor, bu ana babası adına endişelendik. Bunlara çok oluyor, bazı evlat boğazlıyor, dövüyor, neler ediyor. Burada böyle bir durum olacak. Hızır Aleyhisselam bunu öldürdüğü Kur'an'da sabit. Bütün meallerde var bu. Diyanet'in mealini açsın. Kimse bana güvenmiyorsa. Bu Kehf suresindedir. Rakam, şimdi aklımda ben rakamları tutmam. Yani ayetleri ezbere konuşuyorum. Bu ayete göre bunu okuyoruz ve peşinden diyoruz ki işte bak burada da Allah Teala yani çocuklara niye yaptı meselesine bir ledün ilminden, Kur'an'da geçen kısmından bir hikmet açıklıyoruz. Diyoruz ki işte çocuklarda da böyle bu çocuk ölürse de bunda cennetlik olması garantili. Ana babasına şefaati var. Bundan da yani Allah'a karşı bir buğz ve kin taşımayalım. Allah'ımız bizi sever, anamızdan babamızdan çok acır. Belki altında aslan yatıyor canım. Perde arkası var bunun.
Bunu diyoruz. Ama kalktı medya bunu ne yaptı? İyi ki çocuklar öldü. Zaten yaşasalar kafir olacaklardı. Bunu benim sesim yok. Kendi sesini koyarak. Bu olur mu bu insafsızlık? Yani insan düşmanına bile adil davranmalı. Ben böyle bir şey demedim ki o çocukların ben kafir olacaklarını nereden bileyim? Hızır Aleyhisselam mıyım? Bana ledün ilmi mi geliyor? Vahiy mi geliyor? Hiç böyle bir şey bilmiyorum. Ben kafir olurum ya. Bunu diyen kafir olur ya. Bu çocuk yaşasa kafir olacak. Bunu nasıl derim ben? Bunu hiçbir hoca diyemez ya. Şu anda böyle bir hoca yok.
Demediniz mi böyle bir şey?
Demedim. Benim lafım şu. O çocuk yaşasaydı da kafir olsaydı. O zaman DGM'de işte savcı Enver Çoban olacak. Güzel anlayışlı bir adamdı. Yaşlıydı. Hatta yazan katibe Keyf suresi Yehli yazmış. Keyf, Kehf dedi, Heli yaz onu falan dedi. Hoşuma da gitti. Ve dedi ki bunu dedi neye dayanarak söylüyorsun? Ha, ama şimdi onların elinde şey var. Döküman var. Emniyetin çıkarttığı. Onda görüyor gerisini o. Ama medya onun 2 saatini almıyor ki. Çocukları iyi ki öldüler. Ya çocuğun öldüğüne iyi ki denir mi ya? Ben böyle bir şey demedim ki. Bunu o yazıyor. Tak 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 yazıyor. Ondan sonra benim lafım gelecek ya. Onu böyle anla sen. Mecburen böyle anla. Seni yöneltiyor. Peşindeki laf ne? O çocuk. Sen çocuklar diyorsun. O çocuk müşahhastır. Bir kişi. Müfredi var, cemisi var. Siz hiçbir şey okumadınız ya. Ondan sonra tekil çoğul meselesi. O çocuk yaşasaydı kafir olsaydı. Bu Hızır Aleyhisselam'ın bahsettiği Kur'an'da geçen çocuk konuşuluyor. Gerisinde de çocuğu ölenlere teselli mahiyetinde konuşuluyor. Size şefaatleri var, şudur budur. Ama bu kadar ters döndürülüp de çocuklar iyi ki öldü de yaşasaydı kafir olacaktı diye benim bir tane sözüm çıkmadı. Sesimden de yok. Yazıyla yazıyor. Benim sesim meal verdiğim konunun peşi. O çocuk. Ya bunu zaten değerlendirdi şey yani. Bunu anladılar tabii de. Zaten beni birinci gece serbest bıraktı. Dedi ki bu dedi nedir dedi, bunda bir şey yok ki dedi.
Evet, o olaylar oldu.
Ondan sonra tabii bir baskı geliyor. Nereden ne geliyor işte. Yani öyle bir durum ki şeye bilirkişi raporu istiyorsun. Kim olursa olsun işte kadar diyor ki buna bilirkişi raporu geçmez diyor. Nasıl bir memleket bilirkişi raporu geçmeyecek? Her şeye geçiyor. Bilirkişinin raporu geçmese bilmez kişiler kararı veriyor işte. Ondan sonra bunlar yaşandı ama kimseye kızgın değilim. Kimseye gazaplı değilim. O zaman bana dediler ki sen Türkiye'ye dönme, ben Almanya'daydım. 2-3 gün evvel haber geldi. Kesin alınacaksın, şöyle olacak, böyle olacak. Ve ağır da hastayım ben, benim şekerim belli. Biliyorum da bana hiçbir tıbbi yardım göstermeyecekler. Onu da biliyorum. Ama bazılarının yaptığı gibi yapmadım. Dedim ki dışarıda özgür olacağım ama vatanımda hapis yatayım dedim. Ve ben bildiğim halde döndüm. Evet. Ve yattım. Çıktım, ne oldu yani? Allah günahımız varsa kefaret eylesin. Ne yapalım şimdi? Kimseye kızsak neye yarar? Ama burada da o mıntıkaların halkları olsun. Bundan dolayı yanlış, ben yanlış konuşmadım ama adamın yanlış anlamasına sebep oldu. Olan bir laf ettim. Adam bundan üzüldüyse hepsinden özür dilerim. Özür diledim. Mahkemede de kaydım var. Ne yapalım, biz de insanız.
Yani olabilir ama ayet hadis meallerinde hiçbir yanlış mana vermedim yani.
Bir hata olmuş olabilir.
Burada da şu var, günahlar belalara sebebiyet verir kaidesi külli kaidedir. Ama bunu müşahhasa cüziye indirdiğin zaman da burada hata oldu.
Hata etmiş.
Şimdi hata olduysa da bunu diyebilirim. Ne var? Hataysa hata yaptık.
Yani o hatamdan dolayı özür diliyorum.
Özür diliyorum dedim. Ha, onu demede dedim. Yine de derim. Çok üzücü bir şey yani. Hiç o manada düşünmedim onu, o boyutunu. Çünkü ben bütün konuşuyorum ya. Öbür taraftan cenaze namazını kıldırıyorum, öbür taraftan rahmet okuyorum Müslümanlarına, öbür taraftan çocukların ölümünde bu yani üzülmeyin, şefaatçinizdir. Şimdi bunu ben bütünüyle konuşunca resmin tümünü gördüğüm için bundan kimse gocunmaz diyorum. Ama adam şimdi bunu kesip kesip kuşa çevirince birilerini üzüyor.
Yine de tabii yani
Ama şimdi tabii bu şey oldu yani, büyük bir tecrübe oldu.
onca ölünün arkasından böyle bir laf ne olursa olsun insan içini acıtır yani.
Ben onu televizyonlara verileceğini de düşünmüyorum tabii ama.
Yine de söylememek lazım.
Söylememek lazım ama şimdi insan başına geleceği bir şey hiç hata yapmaz. Yani bilmiyoruz.
Seyirciler, Cübbeli Ahmet Hoca ile devam ediyoruz. Ahmet Bey, şimdi bir mail geldi. Diyor ki hoca cemaatte bir para falan filan yoktur, böyle şeyler yoktur diyor ama Mahmut Efendi'nin yeğeni Abdullah Usta Osmanoğlu 18 trilyon liralık bir yolsuzluktan dolayı yargılandı diyor. Doğru mu bu?
Hiç böyle şey bilmiyorum. Yani onunla ne alakadar eder Mahmut Efendi? Yani
Onun cemaatle bir alakası yok mudur yeğenlerin?
yok yeğenleri falan değil. Burada şimdi herkes kendinden sorumlu. Yani burada bir cemaat kasası yok. Cemaat kasası olmadığına göre şimdi binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan.
Kaç kişi toplam?
Yani bunu sayıyı bilemeyiz çünkü bizde kayıt kuyut yok. Bizde şimdi gelmiş Hoca Efendi, adam 30 sene evvel gelmiş. Bir kere görmüş. Ondan bir ders öğrenmiş. Şu zikri yap evladım demiş, gitmiş. Ya bunu nasıl kayıt edeceğiz? Bu kadar öleni var, bu kadar kadar bir...
Peki siyasette falan sizden kimse var mı İsmail Cemaati'nde?
Yok, yok. Hiç kimse yok. Zaten diyoruz bizim kurallarımız bu. Biz yani orada şöyle olalım, böyle olalım, şuraya yükselelim. Orada adamımız olsun. Yani bunu iş takip eden, iş takipçileri ister. Bir işi olup ihaleye girecekler, şunu alacaklar, bunu. Bunlar bu işe meraklı olur. Şimdi sen adama Allah de diyorsan, orada mecliste adamın olsa buna ne artısı var? Bir teşkilat yok ki.
Peki Ahmet Bey, şimdi geçenlerde yine bir medyatik beyanatınız oldu. Bu çocukların oynadığı Barbie bebekler var. O Barbie bebeklerin insanı tahrik ettiğini söylediniz. Bunların o doğru olmadığını söylediniz bu oyuncakların. Burada da arkadaşlar bir Barbie bebek var, getirmişler.
Bunun çocuklarla ilgili bir zararlı tarafı olabilir. Stüdyo şefinden rica edeyim. Şimdi çocuklarla ilgili bir zararlı tarafı şu olabilir. Yani çok ince, çok zarif, çok zayıf oldukları için yani çocuklara bir rol model olarak kız çocuklara böyle bu vücuda sahip olmak isteyebilirler ve şey, ama bunun dışında bunda ne tahrik edicilik var hocam?
Şimdi biz bunu bir soranın cevabına karşı verdik.
Ne?
Fakat siz bunu bayağı örtülüsünü getirmişsiniz yani.
<laughs> Örtülü olmasın olabilir.
Tabii onu istersen ben de çarşaflı da bulurum.
Oyuncak. Oyuncak ama.
Yok yani bunu şeyi de İran yapmış bir tane, çarşaflısını yapmış yani.
Çarşaflısını yapmış.
Bu şimdi benim dediğim o değil ki, benim dediğim isim de değil. Ben bir markadan bilmem.